Merhaba arkadaşlar, ben Atilla. Bugün sizlere Stuffed Animals modunu tanıtacağım. Yanlış hatırlamıyorsam ismi böyleydi. Modun tek eşyası bu. Ve iki tane beyaz yün ve iki tane kırmızı boyayla yapılıyor. Yünlerin rengi sadece beyaz olacak ve boyaların rengi de sadece kırmızı olacak. Kontrol ettim, olmuyor. Yani mesela yünleri beyaz, boyaları mavi yapsanız ya da yeşil yapsanız ya da herhangi farklı bir renk yapsanız olmuyor. İlla ki kırmızı olacak ya da iki tane kırmızı boyanız var fakat iki farklı renkte yünleriniz var. Mesela iki tane turuncu yününüz var. İki tane turuncu yünü koyuyorsunuz, gene olmuyor. Yani illaki beyaz yün ve kırmızı boya lazım. Şimdi bunu alalım elimize arkadaşlar. Aldık ya. Şimdi normal moda geçelim. Uğraşmaya gerek yok. Sağ tıklıyoruz. Ve içinden bize 3 farklı eşya veriyor. Mesela zombi. Neydi bunun adı ya? Gümüşçün blok şeyi sanırım. Ve biz. Bu her seferinde farklı çıkıyor. Bu şekilde yapa yapa bütün oyunun... Aa, bir dakika. Alamıyoruz sanırım. Böyle yapalım, böyle yapalım. Allah Allah. He, Creative moddan çıktık ya. O yüzden. Ya al işte. Ha, uğraş illa. Bir tane daha açalım mesela. İçinden iki tane Iron Golem çıktı. Büyük değil mi? Bu şekilde oyunun bütün blokları var. Ben size kısa bir şekilde tanıtmak için biraz zaman alarak yaptığım şu yerde bütün oyunun moblarının şeyleri var. Gördüğünüz gibi. Şuradan başlayalım mesela. Creeper. Bir de onların, yani şu küçüklerin üzerine sağ tıklarsanız bakın kalpler çıkıyor ve karakterin çıkardığı sesler duyuluyor. Zombiler var. Bu köylü zombi, bu normal zombi, bu skeleton biliyorsunuz. Bu neydi bunun adı ya? Slime değil miydi? Slim. Yani nasıl okunuyor bilmiyorum tam olarak. Gümüşçün bloğu. Klasik Enderman. 2 blokluk yer kaplıyor.
Örümcek. Bu ne yazık ki yan dönüp durduğu için. Bakın şimdi kendi yan dönecek. Bakın. Bu şekilde ve küçük örümcek, mağara örümceği. Bunlar bizim dünyada karşılaşabileceğimiz zararlı moblar. Yani bize şey yapan moblar, hasar veren moblar. Bunlar bizim en çok rastladığımız, dünyada en çok rastladığımız işte 5 mob, pasif mob. Bu Okeleton yanlış hatırlamıyorsam, at ve at arkadaşlar her seferinde farklı bir renge bürünüyor. İstediğiniz herhangi bir renge kadar bakın eşek geldi. Kırıp bir daha koyabilirsiniz. Bunu ilk defa görüyorum gerçekten. İşte böyle bir ses çıkıyormuş içinden. Bu kurt, bizim klasik kurdumuz. Yarasa, köylü. Köylü de aynı şekilde. Kırıp bir daha koyduğunuzda farklı renkteki köylüler rastlayabiliyorsunuz. Beyazdır, ne bileyim işte pembedir, yeşildir. Bunların bir sırası var büyük ihtimalle. Şimdi kırdığımızda eğer önlüklü gelirse tam bir sırası yokmuş demek ki. Rastgele çıkıyormuş. Möntar. Bunlar bizim Nether'da karşılaşabileceğimiz zararlı yaratıklar. Ghast. Nether Slime ya da ateşli slime. Bilmiyorum artık ismi neyse. Nether Skeleton. Blaze klasik. Zombi domuz. Zombi pig yanlış hatırlamıyorsam. Golem. Bizim yapabildiğimiz iki tane mob. Golem ve kar şeyi. İşte bu da fırlatma sesi çıkarıyor. Güzel. Bu da bizim oyundaki iki tane boss'umuz. Bunu kendimiz yapıyoruz. Bir yerden çıkıyor mu bilmiyorum. Hiç kesmedim. Yani kestim daha önce ama işte öyle oyunun içinde survival'da hiç kesmedim. Bu da bizim Ender ejderhamız. Bu kadar değil tabii ki de, bir de biz varız.
Elma yeme sesi. Elma dedim, bilmiyorum. Etler de aynı şekilde mi duyuluyor diye. Ve bunları şu şekilde hareket ettirebiliyoruz. Ne yazık ki bunu elimize alıp tam ortaya mesela tıkladığımızda olmuyor. Mesela şu anda şu blok seçili olduğu için bu bloğun tam ortasına geliyor. Fakat bize doğru bakıyor. Bakın bize doğru bakıyor. Ya da bakın bize doğru bakıyor. Ya da mesela şöyle biraz daha şu şekilde yapayım. Hatta biraz daha şu şekilde yapayım. Bakın gene bize bakıyor. Hani illa çapraz bakmıyor. Düz de bakabiliyor. Bu şekilde arkadaşlar mod küçük zaten. Tek item de bu. Bir daha yapılışını göstereyim. Tabii bir de hediyenin kendi var. Bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoların devamı için beğenip yorum atmayı unutmayın. Mesela bakın Okeleton geldi, inek geldi ve köylü zombi geldi. Neyse sanırım bu kadar. Arkadaşlar hoşça kalın.